Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere hidrolik direksiyon sistemlerinin nasıl yıkanıp havasının alınacağını göstereceğim. Bu işlem, direksiyon sisteminizin düzgün çalışmasını sağlamak ve direksiyonunuzun daha hafif dönmesini sağlamak için önemlidir. Bu videoda hidrolik direksiyon sisteminin yıkanması ve havasının alınması için adım adım talimatlar vereceğim. Ayrıca bu işlem için ihtiyacınız olan araç ve gereçlerden de bahsedeceğim. Umarım bu video sizin için faydalı olur. İyi seyirler. Güç direksiyon, hidrolik basınç kullanarak direksiyonu çevirmeyi kolaylaştırır. Bir beko gibi bir şeye hidrolik basınç uyguladığınızda, ağır nesneleri hareket ettirmek kolaylaşır. Bir forklift, beton bloklarla dolu paletleri kaldırmak için hidrolik basınç kullanır. Bu hidrolik basınç mucizesi, günlük sürüş deneyimini de kolaylaştırır. Bir araba veya kamyonda direksiyonu çevirmek, hidrolik basınclı direksiyon sayesinde kolaydır. Ancak, hidrolik direksiyon sistemleri zamanla kirlenebilir ve hava alabilir. Bu, direksiyonun ağırlaşmasına veya gurultulu olmasına neden olabilir. Bu sorunları gidermek için, hidrolik direksiyon sistemini yıkamak ve havasını almak gerekir. Hidrolik direksiyon sistemini yıkamak için, öncelikle sistemdeki eski hidrolik sıvısını boşaltmanız gerekir. Bunu yapmak için, hidrolik sıvı haznesinin altındaki tahliye tapasını açın ve sıvının boşalmasını bekleyin. Eski sıvı boşaldıktan sonra, yeni hidrolik sıvısı ile doldurun. Hidrolik sıvı haznesinin üzerindeki maksimum işaretine kadar sıvı doldurun. Hidrolik sıvısını doldurduktan sonra, direksiyonu birkaç kez çevirin. Bu, sistemdeki hava kabarcıklarını gidermeye yardımcı olacaktır. Hidrolik direksiyon sistemini havalandırmak için, öncelikle aracınızı düz bir zemine park edin ve el frenini çekin. Ardından, motor kaputunu açın ve hidrolik sıvı haznesini bulun. Hidrolik sıvı haznesinin üzerindeki kapağı açın. Direksiyonu birkaç kez çevirin. Direksiyonu çevirirken, hidrolik sıvı haznesindeki sıvı seviyesini kontrol edin. Sıvı seviyesi düşerse, daha fazla sıvı ekleyin. Direksiyonu birkaç kez çevirdikten sonra, hidrolik sıvı haznesinin kapağını kapatın ve motor kaputunu kapatın. Aracınızı çalıştırın ve direksiyonu birkaç kez çevirin. Direksiyon hafif ve sessiz olmalıdır. Hidrolik direksiyon sistemini yıkamak ve havasını almak, direksiyonun performansını iyileştirmeye yardımcı olabilir. Bu işlemi kendiniz yapabilirsiniz veya bir tamirciye yaptırabilirsiniz. Servo direksiyon sisteminizde hava olup olmadığını anlamak için birkaç belirtiye dikkat edebilirsiniz. Direksiyonu çevirirken zorlanıyorsanız, gurultu geliyorsa veya direksiyonun tepkisi yavaşsa, sisteminizde hava olabilir.
Hidrolik direksiyon sistemini boşaltmak için öncelikle aracınızın güvenli bir şekilde park edildiğinden emin olun. Ardından, aracınızın kullanım kılavuzunda belirtilen adımları izleyerek hidrolik direksiyon sıvısını boşaltın. Hidrolik direksiyon sistemini yıkamak için özel bir yıkama sıvısı kullanmanız gerekir. Bu sıvıyı, boşalttığınız hidrolik direksiyon sıvısının yerine doldurun ve direksiyonu birkaç kez çevirin. Ardından, yıkama sıvısını boşaltın ve yeni hidrolik direksiyon sıvısı ile doldurun. Hidrolik direksiyon sisteminden hava almak için öncelikle aracınızın önünü kaldırmanız gerekir. Ardından, hidrolik direksiyon pompasının üzerinde bulunan hava alma vidasını gevşetin. Hava çıkana kadar bekleyin ve ardından vidayı sıkın. Direksiyonu birkaç kez çevirin ve gerekirse işlemi tekrarlayın. Hidrolik direksiyon sistemini yıkamak için özel bir yıkama sıvısı kullanın. Hidrolik direksiyon sisteminden hava alırken, aracınızın önünü kaldırmanız gerekir. Hidrolik direksiyon pompasının üzerinde bulunan hava alma vidasını gevşetin. Hava çıkana kadar bekleyin ve ardından vidayı sıkın. Direksiyonu birkaç kez çevirin ve gerekirse işlemi tekrarlayın. Servo direksiyon sisteminizi düzenli olarak yıkayarak ve havasını alarak, sistemin ömrünü uzatabilir ve daha iyi performans elde edebilirsiniz. Bu işlemleri kendiniz yapabileceğiniz gibi, bir servise de yaptırabilirsiniz.